Bu ne be ya? Japon askeri gibi. Şapkalık şoför mü kaldı affedersiniz yani. Vallahi bunun tamiri ziyandır. Ben bunu sökeyim, yenisini takayım. En az 5 yılı var.
Kardeşim bak biz burada kiracıyız, yeni taşındık. Sen şimdi onu tamir et, fazla masraf çıkartma bize.
Ah canım ablam be ya. Bak benden garanti veriyorum. Sen 5 yıldan fazla oturursun. Onlarca yıl bu mahallede oturursun. Çok güzel mahalledir bizim mahalle be ya. Kimse kimseyi burnuna sokmaz.
Şimdi sen onu tamir et, biz düşünelim. Şimdilik olsun da.
Tamam oldu ama günah benden gitti bak. Hadi bakalım bismillah. Şey o boru çıkıyor. O borusu çıkar onun. No. Şunu... Allah! Allah!
Ne yapıyorsun?
Allah!
Ne yapıyorsun? Vanayı kapat! Vanayı kapat!
Vanayı niye kapatmadınız be ya? Nerede bana?
Ay baba!
Ay!
Ne oluyor buraya be? Baba İsmail'in kafası bacaya sıkıştı, koş!
İsmail, bizim İsmail hangi bacaya be ya? İsmail! Sen nasıl soktun o koca kafanı kadar ya? Ben sana demiyor muyum be ya? Her yere burnunu sokma diye sen kafanı sokmuşsun bacaya be ya.
Ya çıkarsanıza kafasını, boğulacak.
Bu olursa bu olsun be ya. Çıraklık ders almak demektir.
Ders vereceğini çıkarsana çocuğu deli.
Hiçbir yerine dokunamam ben onun. Vallahi daha yeni çıraktır, sigortasını bile ödemedik yani. Ben dokunamam.
Ne demek dokunamam? Ne demek dokunamam? Çıkar kafasını, al götür çırağını buradan hadi.
Yenge oldu. Ben onu böyle çekiştirirken ya boynu çıtıttanak giderse ondan sonra bütün sorumluluk bana. Ben sorumlu değilim ki ya. Şevkat verdi bunu benim yanıma. Onun kefili Şevkat'tir. Ben gidip Şevkat'i çağırayım.
Lan nereye gidiyorsun? Gel çıkarsana çocuğu.
Bir dakika bir dakika. Ha, bu arada siz böyle mukayyet olun, gıpraşmasın öyle. Vallahi boynu kırar bu ya gerizekalı.
Ah bozkıra!
Şevkat! Şevkat! Neredesin be ya? Acele et.
Ne oldu la? Lağıma mı düştün?
İsmail'in başı sıkıştı baca deliğine, yeni mini minler çıkartamayız yeni komşunun evinde. Madem sen kefil gel çıkar hadi.
Ben nerede kefilim oğlum? Niko kefil. Muhtar gelsin.
Vallahi ben tanımam muhtarı falan. Sen yarınla verdin çırak olarak, sen kefilsin gel çıkar.
Cuma haklı.
Sen soktun, sen çıkar.
Hadi Allah'ını seversen koş. Vallahi çocuk kötü durumda. Bak sigortası da başlamadı. Yemin ederim ben ödemem ha. Ölürsem ölürse tazminatını.
İsmail, İsmail iyi misin? Ne? Ya ne diyorsun anlamıyorum ki. Bak İsmail iyiysen ellerini şıklat. Tamam. Nefes alabiliyor musun peki? Ha? İsmail nefes alabiliyorsan iki elini birden şıklat.
Tezene ne yapıyorsun sen? Adam can derdinde, sen göbek attırıyorsun.
Ya anne depremde falan böyle yapıyorlar tamam mı? Adamı yalnız halde bırakalım da bayılsın ölsün mü ya?
Bu olmasın, bu olmasın, bu olmasın. Nefes al, nefes ver be ya. Nefes. Şevkat, Şevkat nerede be ya? Geç, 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 geç.
Merhaba komşum.
Geçmiş olsun.
Gel Şevkat abi gel.
Çüş. Dur bakayım. İsmail. Ben geldim kardeşim. Şevkat. Dur, dur, sabit dur. Kafanı oynatma. Şimdi seni çekeceğim, tamam mı? Dur.
İsmail canın yanıyor mu?
Yok, bunun kafası sıkışmış içeri.
Hadi ya.
Yapma.
Evet.
Yapma sen, yapma.
Dur bakayım, dur. Dur şuradan destekle abanacağım, dur. Canı acıyor bunun, tamam.
Duvarı yıkmak lazım be ya.
Ne?
Merak etmeyin, sizden para almam.
Ah Bozkır.
Yok yok, tamam bir dakika.
Ah nereye geldi?
Durun durun. O şekilde olmaz. Ben halledeceğim. 2 dakika verin bana. 2 dakikayı hallediyorum. Bekleyin.
Ben çekeyim. Gel be oğlum, gel be.
Ay yapma.
Yok şey be ya, yok iyiyim ben. Bana bir şey olmaz. Bu çocuk ölecek be ya. Ölecek, sigortasını bile yaptırmadım ben. Daha başıma iş gelecek, benim dükkanımı mühürleyecekler be ya. Allah belanı versin seni be ya. Allah belanı versin ölecek.
Hayırdır Şevkat?
Aksiyon. Kazım! Kazım! Lan Arşimet!
Ne var Şevkat? Kazım, Kazım ya. Ne var ya?
La oğlum İsmail'in kafası bacaya sıkışmış la. Şu sabunu keseyi falan kap da gel hadi.
Aha, 10 dakika bekle, içeride köpüklü müşteri. Lan dur! Köpüklü müşterim var, hemen geliyorum.
Lan oğlum acele diyorum hadi lan.
Tamam geliyorum ya bak. Dursana, mesaiden alıyorsun bak. İş kıyafetimle gelirim Şevkat.
Ha, zaten aranıyorsun cıplak gezmeye. Gel hadi gel çabuk.
Tamam. Ne vurup duruyorum ben? Geldim.
Var mı la yardım edecek bir şey?
Yok la sağ ol. Oğlum Amasya getirsene la ya da Niğde.
Acı tutmuyor Amasya ya.
Ya oğlum Granny Smith getiriyorsun, Golden getiriyorsun. Vallahi ben bunları yemiyorum ya.
Yo yo bir tane al oğlum ya.
Oğlum ben yok yerden başka ağzıma sürmüyorum. Bunlar yaramaz ya.
Ne var Şevkat? Ne var Şevkat? Geldim.
Heh gel.
Hadi koş koş koş.
Kolay gelsin.
Dikkat edin lan. Koparmayın İsmail'in kelleyi.
Vallahi yeminimi bozacağım yoksa ölecek bu kızancağız be ya. Kaç bakayım kızım oradan.
Lan ne yapıyorsun onlarla, ne yapacaksın?
Bu sivri uçluyla böyle yanından kıyın kıyın açacağım, deliği büyüteceğim, öyle çıkacağım. Merak etme, bir zarar olmaz.
Ya ensesine, boynuna, başına gelsin olacak.
Mukadderat artık. Allah affetsin. Hazır. Bismillah. Açtım be ya.
Durun, durun. Geldi, geldi.
Höst! Ne işin var senin bu kılıkta burada? Bekar kız var evde.
Teessüf ederim. Ya ben mesai saatindeyim. Bu da benim iş kıyafetim. Allah Allah.
Ya dalgıçlar paletle şnorkelle mi geziyor?
Ben olsam gezerim.
Niye getirdin? Al götür bunu çabuk.
Ya yenge yok. Hani şu köpükle, sabunla falan onu öyle güzelce köpükleyip oradan kaydırma yöntemiyle çıkar diye ben şey yaptım. Hadi sen yap.
Öyle çıkmaz be ya. İnce uçlu var. Halledeceğim ben. Rahat ol.
Cumaüstü öyle olmaz. İn bakayım sen. Sıcak su var mı ya bir? Hadi kızım sana zahmet.
Tamam tamam ben hemen getiriyorum.
Sıcak suyu ne yapacaksın? Doğumu yapıyor mu burada ya? Kafası sıkıştı.
Ne yapacak bu?
Ne bileyim ben be ya.
Aman. Fena sıkışmış bu ya.
Allah Allah.
Nasıl sıkıştı?
Ne bileyim oğlum ben fizik yüksek mühendisi miyim? Bak işte.
Geldi, su geldi.
Hah, sağ ol kızım. Vallahi sağ ol işte bununla. Şimdi hallederiz. Oh. Hamama beklerim hepinizi. Vallahi Osmanlı masajı, Kleopatra masajı, Tay, bütün masajların hepsini yapar.
Ya şunu şuradan çıkar yeter Allah aşkına. Bacak
Getirdin bize.
Şöyle şunu şuraya bir döşeyelim. Heh. Şuraya alalım biraz daha. Heh, eyvallah. Şu kısmı da. Heh. Tamam. Şimdi bir çekelim. Yok. Allah Allah. Bir dakika. Bekle bakalım. Heh. Sıkı dur İsmail. Dik yap kafanı dik 90 derece. Kıpırdama ama sıkışmış bu ha. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Allah. Tamam, tamam yumuyoruz gözleri, bakmıyoruz. Tamam kapat.
Ya usta tellak frikik vermez merak etme.
Kes lan. Kas şunu hamama götür yıka getir hadi. Fırla.
İsmail iyi misin İsmail?
Fırla. Fırla.
Hemen yıkıyorum. İyiydim.
Tamam.
İsmail iyi misin İsmail?
Sarsana abi.
Kusura bakmayın. Neyse bununla geçmiş olsun. Bitti gitti.
Ah
Bununla geçmiş olsun.
Ah
Allah daha bir kaza veremez. Komşu çok geçmiş olsun. Kusura bakmayın.
Bizi nereye getirdin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.